Evet, bugün neredeyiz? Bugün Göztepe kariyerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son Süper Lig'e çıkmıştık. Trendyol Süper Lig yani. Trendyol birinci Lig'de Erzurumspor'la çok çekişmeli bir mücadele sonunda ikinci olarak çıkmıştık. Kadromuza en son Julian Julian Duranville katıldı. Bir an adamı göremeyince dedim nerede bu adam? Bir duraksadım. Stoperimizde James Gomez var. Yedeklerimiz genç. Hepsi genç maşallah. Julian Duranville gelişip geliştirilip satılabilecek bir oyuncu. Parasını tesislere yeriz diye düşünüyorum. Neyse, lafı fazla uzatmadan lige, Trendyol Süper Lig'e hepiniz hoş geldiniz. Maceramız Entelya maçıyla başlıyor. Entelya. Gürsel Aksel'le Kvasina. James Gomez bitti iki. İlk maçta kazanıyor Göztepe. Tabii büyük takımlar bizi öttürecek abiler ablalar. Ama Mateus Lis'e güveniyoruz biz. Mame Diouf attı. Mame Diouf iki. Kayseri sever Diouf. Bir dakika. Ben şunu... Gel kanka. Ulusal Kupa'da biz oynamıyoruz. Tümosan, Tümosan Konyaspor'a karşıyız. Güçlü bir kadroları var. Çıkıllağ'ı almışlar lan Ankara'dan. Haydi çocuklar, bir bir. Üçüncü hafta bir beraberlik. Vallahi ben orta sırada kalmayı düşünüyorum. Mame Diouf sakatlandı. Burada Polat. Serhat Polat yerine hemen Kubilay kanatsız kuş oynayacak. Biz kaleci almadık değil mi? Ay benim kafama tüküren be. Seni bir okutalım. Bir saniye. Bir tane kaleci adayımız vardı. Yorumlarda gördük. Göztepe onu kaçırır mı? Gençsin değil mi? Gel. En sona gidiyoruz. Sam Alonso Independente takımında. Independence. yüz elli K'ya. Ver elini anlaşalım. Güzel. Sam Alonso bizimle, potansiyeli seksen beş doksan yedi. Kötü değil. Gelişir. Bayağı yalnız yabancı yedeklerle doldurduk. Hiç Türk çıkmıyor. Bu sıkıntı çıkacak bize. Bek olarak da bu hızlı gelişen bir oyuncu. Bunu unutmayın. Bu arkadaşı alabiliyor muyuz? Yok. Kadromuz doluymuş. Kadroda kimi çıkartabiliriz ki?
Kim burada fazlalık? Kimse şu an fazlalık değil. Bekler oynar. Çünkü sakatlık çıktı mı? Neyse bir devam edelim. O beki alamayız. Yapacak bir şey yok. Kasımpaşa deplasmanında eski yok. Kasımpaşa'da oynamadı Jose Sosa. Julian Duranville altmış yediye doğru kendini yükseltti. Tebrikler. Onu oynatacağız. Onu hatta kadroya bir entegre edelim de üç tane Türk kuralına uyuyor muyuz biz? bir iki Kubilay oynamıyor. Hayda. Biz üç tane Türk kuralına bakarsak batarız. Yo oynuyor. Yalçın Kayan var burada. Körüz biz. Gören körüz. İşte Gençlik Akademisi ne kadar abi? yedi yüz on yedi istiyor peki. Alanya deplasmanı. Haydi çocuklar be. üç puan. Kır bıyıkta. Haydi. Fıs. Oo, Jose Sosa sakatlandı. Palmer geliyor hemen yerine. Diouf birkaç maç dinlenmeli. Kubilay Kvasina. Aslında ben Polat'ı da satıp şurada bir Serhat Polat'ımız vardı ya bizim. Şimdi onu da satıp ben bir forvet getirmeyi düşünüyorum. Tamam mı? altmış beş yetmiş. Genç bakalım. Belki düşürürüz bir şey. Hmm. Hmm, şutunu göremiyoruz. Oscar Cardozo kırk K. Böyle bilinmeyen isimler getirin dediniz de abi ben hangisine para basayım ki? De. Değeri yok bunların. Sana bakalım. Pahalı. Cık, batarız. Neyse elimizde paramız bir dursun. Kvasina bir. Brian Riascos ve Kubilay. Şimdi Mame Diouf iyileşti. Mame Diouf kaça gönderebiliriz? Püh, değeri kalmamış adam. Adana da tehlikeli bu yıl. Allah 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 Allah. Beş tane sapladı adam bize, helal olsun. Karagümrük de saplar. Sturaro gelmiş.
Evet. Üstlerden yavaş yavaş düşüyoruz. Rakipler güçlü. Biz de büyüklere karşı oynamadık. Tarkan sakatlandı. Tarkan'ın yerine hemen Ali Dere gelir. Ali Dere'yi yok. Şöyle yaparız. Uğur Kaan Yıldız oynuyor orada. Hiç problem değil. Yalnız bir tane stopere bakmamız lazım forvetten ziyade. Abi vur dedik öldürdün sen de ya. Türk yok mu? Abi şuradan bir uyruğu Türkiye kaydır. Aşağı aşağı aşağı. En aşağı. Türkiye. Hmm. bir milyon. O da otuz bir yaşında. Kadir Seven gelir mi bize abi? Yani dört yüz veriyorum. Bak dört yüz. Daha üstüne çıkmam. Allah cezanı vermeye. Neyse. Almıyor. Vazgeçtim. Haydi hadi be İsmail be. İsmail Köybaşı reis sen yetersin ya. Sosa döndü çok şükür. Ali Dere saplıyor Etimesgut Belediye'ye ama Sevim ay geldi bela. Vallahi geldi. Altay gitti, niye Altay oynatıyorsun hoca? Adam üç dört Türk oynatıyor. Michy Batshuayi bir. Batshuayi iki, Ryan Kent. Oğlum Batshuayi de gitti. Neyse tabii bu oyun yine güncellenecek transfer döneminden sonra. Neden gitti gitmedi tartışması yapıyoruz ama yapmamamız gerekiyor. Göztepe üç bir mağlupken üç üç yaptı durumu ve beraberlik aldı. yedinci sırada şu an. Lider çıkan Erzurum iki puanla sonuncu. Yani o box'ı vermemek için direttin değil mi? Allah seni davul etsin. Ben bir şey demiyorum. Vallahi ben bir şey demiyorum. Aha Erzurum. Yatacağız, yatacağız, yatıracağım aşağı. Yatacağız aşağı. Konuşamadık. iki güzel. Hafta kaç? on beş. Ara transferde Duranville o dokuz milyon euro. Vay baban. Ben bu teklifi ne kadara çıkarabilirim? ona çıkarır mıyız? Hı, reddetti. Oğlum ben on istiyorum. on on. on vermeyeceksen çekil git vallahi. Hiç uğraştırma bizi. Tarkan serbest döndü hemen. Sosa da döndü. Sosa'yı da aldık. Palmer satılabilir aslında ya.
O bir nokta üç. Neyse sezon sonunda bir bakarız. Pendik Spor'a karşı Pendik dört. dört dedik Pendik. Güzel. Oo Beşiktaş. Bir bakayım buradan hemen. Mert Günok, Masako, Marcoli, Amartey, Rozier, Ahmetoviç. Kanka sende bir tane Türk var. Oho hocam oyun oyun hile yapıyor. Hayır. Abu. Abu Bakar. Abu Bakar saplıyor. Palmer geliyor yine. Sosa etten kemikten olmuş. Trezeguet attı. Mame Diouf. Romal Palmer. Trezeguet. Abi bu ne? Günay Güvenç, Hanelinho, Bardakçı, Torreira, Ziya, Mertens dedi. Allah içimden geçti bu, geçmiş olsun. Angelino, Tete, Kvasina. İyi fark yemedik ha en azından. Ben beş altı bekliyordum. <laughs> Allah ele de kurtul. Ele de kurtul ya. Vallahi ele kurtul. İlk maç berabere bitti. Hayret. Ulan ligde yendin. Burada niye yenemedin? Zimer Bituci, Kvasina. Biz düştük mü ya? Ne oldu bize? Evet Allah'tan bir fark yemiyoruz dedik ha. beş tane gördüm kalemde lan. beş. Hayvan. Yavaş. İnsan düşmanına bu kadar gol atmaz. Malağı şöyle çekeriz. Gedi'yi alırız. Uğurkan Yıldız oynatalım. Geliştirir değil mi? Gelişime açık. Tamam gelişir ya. Oynasın biraz gelişsin. Engal'in attığı Duranville, Thiam attama. Kimse kimseyi sevmedi burada. Gelen geçen bize saplamaya başladı. Dur bakalım hayırlısı. Oğlum te, Allah Allah kardeşim ne oluyor? Diouf. Aa şaka mı lan bu? Oğlum ben küme düşmemeye çalışıyorum bak. Beni kovdurursanız sıkıntı büyük. Aha battık. Oğlum bütün takımlar bir anda güç mü aldı? Ne oldu? Koyayım ya. Gel kardeşim hiç zorlamayalım biz. Tamam nasıl oynuyorsanız öyle oynayın. Ama atın yeter ki bir gol atın lan. Aha yendik. Yükselmemiz lazım. Küme düşme hattından uzak durmamız lazım. Oho kardeşim bu ne ya?
Burada bizden kimse yok. A D S geldi. A D S'ye geçelim. Haydi yağmurlu hava. Oğlum yaşlı adamlar atamıyor. Biz. Oha, Villarreal dokuz attı. Palmer'ı buraya alırız. Tamam mı? Oynar. Allah'ım ne olur bir galibiyet alak yeter ya. Vallahi yitir. Ha, A üç bir kaybettik. Oğlum yavaş yavaş düşüyorum bak. Kayıyorum aşağı doğru. Yukarı çekin beni. Oğlum şaka mı ya? Oğlum Hatay bile beraberlik alıyor. Hmm. Keçiören gücünden üç puanı koparalım artık ya. Allah razı olsun. Haydi çocuklar. Çocuklar derken Fred'i bahsetmemiştim ama neyse. Sivas deplasmanı. Haydi üç puan. üç, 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 üç. üç dedim altı geldi. Güzel. Benfica altı at yedi lan Liverpool'dan. Kim var oğlum sizde? Haydi Başakşehir. Kötü başladım bu sezon lige. Aynı performansı burada da bekliyorum ama. Nerede? Adamlar bize gelince Barcelona kesiliyor. Amına koyayım ya. Kvasina haydi. Ök. Güzel. Pandik Spor geldi. <laughs> Hakikaten pandiklediler <laughs> bizi. iki bir. Şimdi ya küme düşme hattından uzağız ama ilk on bekliyorum ya. Kaç maçım kaldı? Son iki. Peki. Zaynutdinov attı bir tane. Atmayın lan daha, durun be. Durun be. Galatasaray Ligi kazandı. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Playoff'tan. Hayır, Trabzon'a bari yapmayın. O da kötü gidiyor. Oho. Kötü mötü gitmiyor, adam bize saplıyor. Son maçın bu mu? Hayda. Öküzü vermişler. Sosa bir. Tabi Sosa birde kalırız. Kaçta bitirdik? on üç. Kötü değil. Küme düşme hattından ne yakın ne uzak.
Türkiye yok burada. Avrupa Kupası. Ben diyorum İngiltere ya da Fransa kazanır. Portekiz de sürpriz yapar. Ulan Fransa ya da İngiltere dedim. Fransa gitti. Portekiz de gitti. İtalya kazandı. Vay baban. Kane, Dolberg, Moreno, Berardi, Lewandowski, Benzema, Nkunku. Sıkıntı. Yönetimin istediğini yaptık. İnşallah bizden büyük bir hedef beklemezler. Yani kayda değer bir sırada bitir. Çok zor o. Ya abi ligin ikinci devresinde takımlar bizi patakladı. Tekme tokat. Bilmiyorum. Bu erken bittiğine göre bir tık sıkıntılı durum olabilir. Hayal kırıklığı duydum. Kanka hayal kırıklığı duymam bile çok iyi bir şey ya. Ligde makul bir seviyede kal. Yani ilk yedi ile ilk on arası istiyor. Ali İnce geldi. Mamediyuf niye bitirdin ya? Oğlum bu ne? Kaç kişi bitirdi? Hayda elli dokuz, elli yedi, elli sekiz. İnşallah gelişiyorlardır ya. Oho biz kazıklandık ki. Carlinhos'a on milyon. Ya bırak git. Ne Carlinhos on milyonu dayı ya. Hatip Torun sol kanat olarak çıkmış. Ali İnce'yi de gönder. Ya ben kimseye göndermeyeceğim şu an. Bize transfer lazım. En acilinden. Bizim ön hat zayıflamış. Oo Mateus Lise var ya, bayağı güzel teklif var. Şunları satmayacağım. Bir baştan bir belirteyim. Mateus Lis'i kime göndersek? En yüksek teklif Sporting yaptı. Sporting'e gönderelim. Şimdi biz güzel bir kale-, kaleci çekelim şuraya. Hmm, böyle bizi ne darda koyacak? Yok lan o kadar da değil. Böyle ne bütçede sıkacak bizi. Çünkü ön hatta da bir transfer yapmam gerekebilir. Weverton emekli olmaz inşallah ya.
Ya da Patricio'yu alalım direkt. Tasarruf yapacağız paradan. Şimdi kaleciyi aldık. Patricio korur. Bir forvet, bir de ofansif orta saha işini çözdüm mü bitti. Tabi forvet sanki çok kolaydı almak. Jamie Vardy oynar mı la bizde? Oynar da çok yaşlı be abi. Neyse şansımızı deneyeceğiz. Vardy. Ya sana güveneceğiz Vardy, yapacak bir şeyimiz yok. Bütün parayı buraya basabiliriz. Marco Antunes. Çok sıkıntı. Of. Dur bakalım. Vallahi Remy Cabella diyeceğim ya. Seni de iki buçuğa getirtir miyiz? Getirtiriz bence. Getirttik. Kalan arta kalan parayı aslında Gençlik Akademisi'ne basabiliriz. bir nokta üç mü kaldı? Sen ben bir tane de stoper çekeceğim. Oha. Vallahi de. Alırım. Fener alıyorum. Vallahi aldım. Bağladım renklerime. Efe aslanım benim be. Gel bakayım kaçsın. Güzel. Gelişir. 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 Kötü değil. Şimdi şunları bir yedek kulübelerine atalım abi. Yabancı oyuncuların yerine. Çünkü fazla yabancı oyuncu sarması sıkıntı. Güzel. Vardy, Cabella, Rui Patricio gibi isimler getirdik. Şunu da bir yapalım. Kvasina, Jamie Vardy, Cabella. Tamam, bu yıl idare eder bir güçteyiz. <clears throat> Güzel, ortalamamız yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş bir. Evet. Yapacak bir şey kalmadı. Trendyol Süper Lig'de ikinci yıl. Hedefimiz ilk on. Yani sıralamamız şurada olursa çok güzel olur. Şu Konya'nın ve Başakşehir'in bulunduğu. Yani şu kısımda işte.
Şurada işte. Güzel olur. İlk. Oh. Evet. Ligi açılış maçlarına bak. Trabzon Galatasaray. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.